Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bugün sizinle birlikte en uzun zamandır oynamadığımız karakterle oynayacağız. Bakalım formumuzdan. Hala formumuzda mıyız? Bir bakalım. Rosa ile oynamışız. Mortis ile oynamışız. Ve Bull. El Bule.
Don't mess with the bull. Don't mess with me.
Hele bir sen bana yaklaş, görürsün gününü o zaman. Ne oldu, nerede? Git lan. Sonunda öcümü senden aldım. Brock geliyor. Ateş ateş. Kaçtı vallahi ya. Kaç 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 kaç. Gel bakayım şimdi sen görürsün Sör. Gel bakayım buraya. Gel bakayım evladım. Kaç. Şimdi kaç. Ve birincilik. El Bull'la birincilik. Böylelikle hala formumuzda olduğumuzu gösteriyoruz arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız.